Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencim. Ben Klasikhocacom'dan öğretmenin Cemal Hoca. 1. dönem 1. yazılı 3. prova videosuyla karşındayım. Sevgili 6. sınıf öğrencilerim, hem maarif modeline uygun, hem kazanımlara uygun, hem de senaryolara uygun yazılı örneği hazırlayan tek YouTube kanalıyız. O yüzden lütfen tam şimdi abone olmayı unutma ve abone ol. İleride işine çok yarar diyorum. Sevgili öğrencim, 3. prova videomuzu 3. senaryoya göre hazırladık. 3. senaryoda toplam 7 tane soru sormamızı istemiş Milli Eğitim Bakanlığı. Biz de senin için 7 tane çok güzel soru hazırladık diyorum. Şimdi ne yapıyorum? Senin için o soruları okumaya başlıyorum. Seninle birlikte sorularımızı okuyoruz. Cevaplarımızı da hemen birlikte inceliyoruz. Videoyu bitiriyoruz. Birinci sorumuz. Bu metindeki altı çizili kelimelerin anlamını tahmin edip yazınız diye sorduk. Kelimelerimiz aç, misafir ve ikram etmekmiş. Ama biz yine de ne yapacağız? Metnimizi mutlaka okuyacağız. Çünkü kelime metinde hangi anlamda kullanılmış onu görmemiz lazım. Hemen okuyalım. Eve bir misafir geldiğinde kahvenin yanında bir bardak su ikram edilirdi. Misafir aç ise önce suyu, tok ise önce kahveyi içerdi. Böylece ev sahibi misafirin aç olup olmadığını hemen anlar ve ona göre hazırlık yapardı dedik. Aç, misafir ve ikram etmek kelimelerinin anlamını yazmanı istiyoruz senden. Aç kelimesinin anlamına yemek yemesi gereken yazabiliriz sevgili öğrencim. Misafir kelimesinin anlamına birinin evine kısa bir süre kalmak için gelen kimse yazabiliriz. İkram etmek kelimesinin anlamına ise misafire bir şeyler sunmak, vermek yazabiliriz. Bu kadar basit cevaplar bizim için yeterli diyorum. Şimdi ikinci güzel soruma geçiyorum. Yukarıdaki başlık ve görsellerden hareketle oluşturulacak bir metnin içeriğinde hangi konulara değinilmiş olabilir? Ön bilgilerinizden hareketle örnek veriniz. Başlığa bakarak ve görsellere bakarak metnin konusunu tahmin edeceğiz seninle birlikte. Başlığımız kirlenen dünya. Şöyle görsellerimize bakalım. Bakın burada su kaynaklarımız kirleniyor. Burada yağ gibi bir şey akıyor. Demek ki bu bir sanayi atığı olabilir, bir fabrika atığı olabilir. Su kaynaklarını kirletiyor bu atıklar. Burada yine fabrikanın bacalarında büyük ihtimal filtre yok. Böyle siyaha yakın bir duman çıkıyor. Burada da egzozumuzdan yine kara bir duman çıkıyor. Sizce bu metnin içeriği hangi konularla ilgili olabilir diye sorduk size. Hangi konularla ilgili olabilir sevgili öğrencim? Sanayi atıklarının su kaynaklarını kirletmesi, fabrika bacalarından ve taşıtların egzozlarından çıkan dumanların havayı kirletmesi ve bunların sonucunda da dünyamızın zarar gördüğü konularına değinilmiş olabilir dedik. Bu güzel soruyu seninle bitirdik. Hemen üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda yine bir metin verdik. Niye sürekli metin veriyoruz? Çünkü maarif modeli bizden bunu istiyor. Bu metnin devamında Ali arkadaşlarına hangi önerileri sunmuş olabilir? Metne uygun 3 tane öneri yazınız diye sorduk sizlere. Şimdi bu 3 öneriyi neye göre yazacağımızı anlayabilmek için yukarıdaki metni okumamız lazım. Metni okumaya başlıyorum.
Ali öğretmeninin verdiği ödev için ekolojik ayak izi konusunu araştırıyordu. İnternette okuduklarına göre herkesin dünyaya bir izi oluyordu. Kimisi fazla su harcayarak, kimisi gereksiz yere elektrik kullanarak bu izi büyütüyordu. Ali düşündü. Benim de ayak izim çok büyük olmasın. Ertesi gün arkadaşlarına bir öneri sundu. Biz senden kaç tane istiyoruz? Buraya Ali'nin sunabileceği 3 tane öneri istiyoruz. Yani sevgili öğrencim, ekolojik ayak izi bırakmamak için bize 3 tane öneri vermeni istiyoruz. Hangi öneriler olabilir bunlar? Dişimizi fırçalarken suyu gereksiz yere akıtmamak, plastik yerine cam veya metal su matarası kullanmak, sınıftan çıkarken ışıkları kapatmak gibi su ve elektrik tasarrufuyla ilgili öneriler verirsek ekolojik ayak izimiz çok daha küçük olur diyoruz. Seninle dördüncü soruya geçiyoruz. Bu metindeki bir fidan bir nefes demek cümlesinden yola çıkarak yazarın vermek istediği mesajı kendi bilgilerinizle ilişkilendirerek açıklayınız demişiz. Yazar bir fidan bir nefes demek isterken ne demek istiyor? Onu yazacağız. Onu yazabilmek için önce metni okuyacağız. Okulun bahçesinde her yıl bahar geldiğinde fidan dikme etkinliği yapılırdı. Bu yıl Mahir arkadaşlarıyla birlikte bir çam fidanı dikti. Günler geçtikçe fidan yeşerdi, büyüdü ama yaz tatilinden döndüklerinde bazı ağaçların kuruduğunu gördüler. Mahir içini çekti. Keşke herkes diktiğini sulamayı unutmasa, çünkü bir fidan bir nefes demek. Bir fidan bir nefes demek isterken Mahir acaba ne demek istiyor sevgili öğrencim? Yazarımız hangi mesajı vermek istiyor? Yazar bu cümle ile ağaçların önemini vurgulamıştır. Ağaçlar oksijen kaynağı olduğu için bir fidan bir nefese benzetilmiştir. Bu yönüyle ağaçlar bizim için çok önemlidir. Onları korumalıyız dedik. Kendi bilgilerimizi ve kendi düşüncelerimizi de cevabımızda kullandık. Hemen seninle 5. güzel sorumuza geçtik. Bakalım 5. soru ne ile ilgili? Yine bir metnimiz var. Metindeki Ayşe ve Can karakterlerini Türkçeyi kullanma biçimleri bakımından karşılaştırınız. İki karakterin farklılıklarını yazınız diye sorduk. Metindeki karakterlerin özelliklerini bulacağız seninle birlikte. Bakalım Türkçeyi nasıl kullanıyor Ayşe ve Can. Okumaya başlıyorum. Sınıfta Türkçe öğretmeni günlük konuşmalarımızda Türkçeyi nasıl kullandığımıza dikkat ediyor musunuz diye sordu. Herkes düşünceli bir şekilde sustu. Ayşe hemen elini kaldırdı. Ben mesaj yazarken bile Türkçeyi doğru yazmaya çalışıyorum. Kısaltma yerine kelimeleri tam yazarım. Çünkü yanlış yazınca anlam değişebiliyor dedi. Can ise gülerek ben öyle şeylere pek dikkat etmem. Zaten herkes NBR yazıyor. Kimse ne haber demiyor diye karşılık verdi. Öğretmen gülümsedi. Dil kimliğimizdir. Onu doğru kullanmak kendimize saygımızın bir göstergesidir. Ders çıkışında Can, Ayşe'nin okul panosuna astığı duyuruyu okudu. Dilimize özen gösterelim çünkü kelimeler bizi anlatır. Bir an düşündü. Belki de Ayşe haklıydı. Doğru sözcüklerle konuşmak insanın kendini daha iyi ifade etmesini sağlıyordu. Sevgili öğrencim, Ayşe dikkat ediyormuş dil kullanımına. Can ise ne yapıyormuş? Çok fazla dikkat etmiyormuş. Ama metnin sonuna doğru da galiba aklı biraz başına gelmiş. O zaman böyle yazabiliriz. Ayşe Türkçeyi doğru kullanmaya özen gösterir, dil bilincine sahiptir. Can ise Türkçeyi doğru kullanmaya özen göstermeyen, bu konuda bilinçsiz biridir. Fakat bu olaydan sonra Can'ın farkındalığı artmıştır diyoruz. Seninle hemen kaçıncı soruya geçiyoruz? 6. soruya geçiyoruz.
Bu metindeki numaralanmış cümleleri aşağıda verilen sınıflandırma ölçütlerinden uygun olanını seçerek sınıflandırınız ve cümleleri tablolara yerleştiriniz dedim. Aşağıda tablomuz var sevgili öğrencim. Tıpkı 6. sınıf Türkçe kitabında yaptığımız gibi bu etkinliği seninle birlikte çözeceğiz. Şimdi sınıflandırma ölçütlerinden bir tanesini seçmemi istiyor. Yani ya gerçek mi hayal ürünü mü diye bakacağım ya da öznel mi nesnel mi diye bakacağım. Birinci ölçüt mü ikinci ölçüt mü metnimize uyuyor? Önce onu belirleyeceğim. O yüzden metnimizi bir okuyalım. Sonra belirlediğimiz ölçüte göre ne yapalım? Cümleleri sınıflandıralım. Kitapta yurdumuzun çeşitli yörelerinden derlenen masallar yer alıyor. Her masalın sonunda masalın kaynak kişileri tanıtılmış, kısa hayat hikayeleri verilmiş. Kitabın sonuna masallarda geçen yöresel söyleyişleri ve yabancı kelimelerin açıklandığı bir sözcük eklenmiş. Ön sözde masalın eğitimdeki yeri hakkında doyurucu bilgiler verilmiş demiş. Şimdi sevgili öğrencim, gerçek ve hayal ürünü diye ayırmaya çalışsak bu cümlelerde hiç hayal ürünü bir ifade yok. O zaman biz birinci ölçütü kullanamayız. O zaman bu cümleleri öznel ve nesnel anlatıma göre seninle birlikte ne yapmamız lazım? Gruplandırmamız lazım. Peki gruplandıralım. Hadi gel. Ne yapalım? Tablomuza önce ölçütümüzü yazalım. Öznel ve nesnel diye. Sonra öznel olanları buraya, nesnel olanları buraya yazacağız. Şimdi 1, 2 ve 3. cümlelerimiz nedir? Nesneldir. Niye? Kişisel bir görüş yok, beğeni yok, yorum yok. Ama 4. cümleye lütfen dikkat et. Ön sözde masalın eğitimdeki yeri hakkında doyurucu bilgiler verilmiş demiş. Bilgilerin doyurucu olduğunu söyleyerek bir yorum yapmış, değerlendirme yapmış ve kendi beğenisini bize aktarmış oldu. Dolayısıyla 4. cümlemizi öznel başlığının altına yazdık. Seninle hemen 7. güzel sorumuza doğru yol almaya başladık. Bakalım 7. soruda sana ne sordum? Yukarıdaki haber metnini okuyunuz. Aşağıdaki yönergelere göre haberle ilgili yorumunuzu yazılı olarak ifade ediniz. Aslında bir yazı yazma sorusu sorduk sana sevgili öğrencim burada. Hemen bakalım aşağıdaki yönergeler neymiş? Haberde anlatılan olayı önce kısaca özetleyeceğiz. Sonra bu olay hakkında kendi düşüncelerimizi, öznel bakış açımızı belirteceğiz, ifade edeceğiz. O zaman hadi haber metnimizi okuyalım, sonra cevabımızı yükleyelim. Geçtiğimiz hafta Atatürk Ortaokulu öğrencileri Bir Fidan Bir Gelecek adlı çevre projesi kapsamında okul bahçesine 50 yeni fidan dikti. Etkinlikte öğretmenler ve veliler de öğrencileri yalnız bırakmadı. Okul müdürü doğayı korumak geleceğe nefes vermektir. Bu etkinliği her yıl yapmayı planlıyoruz dedi. Öğrenciler fidanlara kendi isimlerini verdi ve onları düzenli olarak sulayacaklarını söylediler. Etkinlik sonunda bahçe rengarenk çiçekler ve yeni dikilen ağaçlarla doldu. Önce haberi çok kısa özetleyeceğiz. Sonra kendi fikrimizi söyleyeceğiz. O zaman gel bakalım, hadi gel haberi seninle hemen özetleyelim. Bu haberde öğrencilerin okul bahçesine fidan diktiği anlatılıyor. Öğrencilerin velilerle ve öğretmenlerle fidan diktiği anlatılıyor da yazabilirsin sevgili öğrencim. Şimdi fikrimizi söyleyelim. Bence bu çok anlamlı bir etkinlik çünkü hem çevreyi güzelleştiriyor hem de doğa sevgisini arttırıyor. Bu tür etkinlikler sayesinde çevremize karşı çok daha duyarlı olabiliriz dedik. Kendi fikrimizi de öznel bakış açımızı da burada seninle birlikte belirtmiş olduk. Sıradaki videomuz sevgili 6. sınıf öğrencim 4. prova videosu. Toplamda seninle tam 5 prova yapacağız. Tüm provalara oynatma listesinden ulaşabilirsin. Oynatma listesine de bu videonun bitiş ekranından ulaşabileceğini unutma. Her zaman olduğu gibi sevgili öğrencim, hoşça kalmayı da unutma. Lütfen hoşça kal.